Eda, e, yanında bir konuğum var ve e, bize de aktaracaklarınız var. Hem son durumu alalım senden e, hem de e, konuğunla e, neler konuşacaksın dinleyelim. Söz sende.
Evet. Merhaba Gökhan Kazbek. Evet, biz hala İzmir Bayraklı'da Rıza Bey Apartmanı'nın önündeyiz. Sabah saatlerinde bir mucize yaşadık. Hala onun etkisindeyiz. Belki bir mucize daha olur mu diye arama kurtarma ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Enkazın altında hala daha beş kişinin e, olduğu iddia ediliyor. Öyle söyleniyor. Buradaki ailelerin yakınlarının da ihbarları üzerine. Şu anda alana Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Sayın Jale Nur Süllü katıldı.
Biz sabah sekiz nöbetinden devralacaktık. Geldiğimizde hemen e, Ayla, Aydan bebeğimizin, Ayda bebeğimizin çıktığı haberini aldık. Çok mutlu olduk. Çünkü dün sabah ben üçüncü günüm benim burada. Bir gece önce üç buçuğa kadar buradaydık. Dün tüm gün buradaydık. Dün sabah geldiğimizde Aslı'nın köpeğinin kurtarıldığı haberini aldık gelir gelmez ve köpeğimizi gördük. E, sonra saat on bir civarında bir kedi kurtuldu. Ama ondan sonra tabii hep e, çıkanlar bizi üzdü ne yazık ki. E, dün hiç canlı kurtarılan olmamıştı. Bu sabah Ayda bizim için çok büyük bir umut oldu. Şu anda sizin de belirttiğiniz gibi beş kişi enkaz altında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi ekipleri olarak burada nöbetteyiz. E, benimle birlikte beş arkadaşım daha var diğer enkazlar kaldırıldığı için. Burada umutla bekliyoruz. Tabii bütün umudumuz tüm canlarımızın sağ çıkması. Bir altı yaşında bir çocuğumuz var orada, Baran isimli. Annesi, ailesi burada perişan tüm akrabalarıyla. Tabii çok üzücü dakikalar yaşanıyor burada. Ama umutlarımızı da hiç yitirmiyoruz. O beş canımızın da en kısa sürede kurtulmasını diliyorum.
İzmir'de böyle bir şiddetle, böyle bir büyüklükte deprem yaşanması ve bu manzaralara tanık olmamız bizi biraz daha korkuttu e, Jale Nur Hanım ve önümüzdeki dönemlerde de bir deprem daha olabileceği söyleniyor. Özellikle İstanbul için. Peki ne yapılabilir bununla ilgili?
E, tabii ki gereken önlemler alınması lazım. Biliyorsunuz biz dönem dönem bir deprem ülkesiyiz. E, çok çeşitli bölgelerimizde işte kimi birinci bölge, kimi ikinci, kimi üçüncü bölge deprem hatlarımız var. Fay hatlarımız çok fazla. Dolayısıyla bizim aslında deprem konusunda çok bilinçli davranmamız gerekiyor. Tabii bugünün sorunu değil bunlar. E, çok geçmişe dayanıyor. Yapı stoklarımız eskidi bildiğiniz gibi. Yapı stoklarımızın çok acilen gözden geçirilmesi gerekiyor. Biraz önce görüştük. yüz yirmi sekize yakın ilk tespitlerde hasarlı, ağır hasarlı bina olduğu söyleniyor. Tabii bunlar daha net bilgiler değil.
Bundan sonra bir çalışma yapılacak. Ama acilen bence yapı stoğunun gözden geçirilmesi, hasarlı ve ağır hasarlı binaların e, hemen tespit edilmesi, İşte hasarı hafif olanlar belki güçlendirme yapılabilir. E, tam hasarlı olanların yıkılması gerekiyor. Çünkü deprem bizimle birlikte doğanın bir gerçeği. Dolayısıyla mutlaka mutlaka önce yapı stoğunu gözden geçireceğiz. Tabii ondan sonra yapacak çok fazla şey var. İşte zemin etütleri yapılıyor zaten. doksan dokuz depremi sonrasında aslında çıkan hem afet yönetmeliği hem imar yönetmeliği çok değişti bildiğiniz gibi ama genelde yıkılan binaların büyük bölümü de bildiğiniz gibi eski binalar oluyor. Çünkü yoruluyor binalar sarsıntıyla birlikte ve zemin çok önemli tabii ki. Zemin sıvılaşma riski var bildiğiniz gibi. Burada da o olduğu söyleniyor. Eski bamya tarlası olduğu söyleniyor buraların. Artı aslında bilim adamları şunu söylüyor. Bataklığa bile bina yapılır deniyor ve gökdelen dikilir. Nitekim bunun örneklerini görüyoruz. Japonya gibi e, mesela çelik konstrüksiyon. İşte ama doksan dokuz sonrası mesela fora kazık temeller, işte e, deprem perdeleri e, binalarda tabii daha dayanıklı. Burada tabii ben hani işin uzmanı değilim ama eskiden yirmi yıldır belediyeci olduğum için Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğim var. E, biliyorsunuz doksan dokuz depreminde bizim Eskişehir'de de bir binamız yıkıldı. Kilometrelerce uzakta. E, altından kolonlar kesilmişti, tek bir Tarhan apartmanı ve orada otuz beş canımızı yitirdik biz de. Dolayısıyla yani yapılması gereken aslında bütün leşik, hem zemin hem yapı tekniği, e, işte çok ağır malzeme kullanıyoruz. Bakın e, şurada görüyoruz betonlar un ufak olmuş durumda. İşte çimento sanayine dayalı bir hani e, yapı tekniğimiz var bizim malzeme olarak. E, yurt dışında çelik, işte cam yünleri çok değişik hani sistemler kullanıyor. Ağır malzemelerden daha hafif malzemelere yönelişler var. Dolayısıyla tüm bunları hep birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Sadece fay hatlarına dikkatimizi çeviriyoruz. Ama hepsi bir bütün, fay hatları, işte zemin etütleri, onunla zemin riski artı yapı, yapının kalitesi tabii çok önemli.
E, Sayın Jale Nur Süllü, siz hem belediyelerde tecrübesi olan birisiniz hem de mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tecrübeniz var. Peki bu arkamızdaki enkaza baktığımızda bu işin muhatabı tam olarak kim? Sorumlusu kim acaba?
Valla sorumlusu bence hepimiziz. Hepimiziz. Yani hepimiz derken tabii kastettiğim geçmiş e, merkezi hükümetler, yerel yönetimler, vatandaşlar, binayı yapanlar, sadece bir sorumlu yok. Bence hepimiz kendimizi sorumlu hissetmeliyiz. Çünkü bildiğiniz gibi deprem oluyor. İşte biz hep aynı şeyleri konuşuyoruz. E, deprem uzmanları çıkıyor, fay hatlarından söz ediyor. İnşaat mühendisleri çıkıyor, yapı tekniklerinden söz ediyor. Hep bunları konuşuyoruz. İşte depremde neler yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ama biz bir süre geçiyor, her şeyi unutuyoruz. O kulağımızda kimse var mı sesleri kalmıyor. Bakın sizler de günlerdir buradasınız, biliyorum, görüyorum hep.
Ee, şimdi hepimiz birlikte yaşadık bunları. Yere çömeliyoruz. yirmi yirmi beş dakika kimse var mı, kimse var mı diye sesleniyorlar içeri. Ve o seslenişlerin sonunda ses geliyor ya da gelmiyor. Ama biz çok çabuk unutuyoruz bunları. Tekrar aynı yaşantımıza dönüyoruz. Yıl dönümlerinde anıyoruz. Ee, ama yaşantı devam ediyor. Şimdi tabii aslında vatandaşlar için de çok zor. Bakın gördüğünüz gibi hasarlı bina çok fazla boşaltılmış durumda. Şimdi oraların hepsi yedi kat, sekiz kat. Ha, kat yüksekliği önemli değil. Dediğim gibi bataklığa bile, e, gökdelen dikilebileceğini söyleniyor.
Ki nitekim bu bölgede de gerçekten çok yüksek binalar var ve devam ediyor inşaatları.
Onlara hiçbir şey olmamış durumda şu anda. Ama ne oluyor? Biz de bunların hepsini bir yana bırakıyoruz. Ee, şimdi oradaki vatandaşlarımız her biri dişlerinden tırnaklarından arttırıp birer daire almışlar. Ee, şimdi orası hasarlı çık dediğin zaman şimdi sekiz kat müteahhit geldi diyelim. Müteahhitin de bir rant sağlaması gerektiğinde on altı kat mı vereceksin oraya? O vatandaşın o zararını gidermek için. Böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla burada merkezi hükümetin yapması gereken bir şey var. Bakın yıllardır deprem paraları D A S K toplanıyor. Gölcük depreminden itibaren konuştuğumuz telefonlarımızda bile biliyorsunuz vergiler gidiyor. Dolayısıyla inanılmaz bir birikim var orada, o fonda. Tabii biz hani paralar birikiyor ama bu paralar yerine hiçbir zaman gitmiyor ki. Biz soruyoruz işte şehit paraları nerede, deprem paraları nerede, ama paraların hiçbiri ortalıkta yok. İşte bu tür, e, afet durumlarında, bu tür risk durumlarında merkezi hükümetin bu paraları vatandaşın da mağduriyetini giderecek şekilde harcaması gerekiyor. Şimdi burada bir sürü insan var, çadırlardalar. Evet, İzmir iklim olarak hani güzel iklimi, hani bizim bir Eskişehir, Ankara gibi soğuk değil. Ama soğuyacak ve geceleri soğuk oluyor. Biz çadırları dolaşıyoruz geceleri. Hepsi, e, bildiğiniz gibi, e, odun yakıyorlar. Odunlar gelmiş durumda. Ya Allah'tan da burada Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz var. Yani ben buradan bunu da Tele bir ekranlarından söylemek istiyorum. İnanılmaz bir bolluk var. Bakın battaniyeler, e, yorganlar, mandalininden tutun lokmacılarına kadar, çorbasına kadar, suyuna, maskesine kadar inanılmaz bir bolluk var. Ya herkes burada bol bol yiyor, içiyor. Ya hiçbir ihtiyaç yok. İşte biraz önce gördük, belediyelerimiz çamaşır makinelerini, kurutma makinelerini kurmuşlar. Tuvaletler kuruluyor. Herkesin her türlü ihtiyacı karşılanıyor. Benim Eskişehir Büyükşehir Belediye'm bile kalabak suyumuz bizim çok meşhurdur. İnanılmaz bir kalabak suyu gönderdi ve Tepebaşı Belediye ekiplerimiz buradalar. Karşıyaka Belediye'mizde günde on bin kişiye yemek çıkarıyorlar. Dolayısıyla yani büyük şehir ve ilçe belediyelerimiz, keza Fatma Kaplan Hürriyet İzmit Belediye'miz öyle. İnanılmaz şekilde burada bir e, vatandaşı rahatlatacak şeyler var. Ama sonuçta bunların her biri geçici çözümler. Dolayısıyla bu insanların yarın bir gün kış gelecek, eve ihtiyacı var, barınma, eşya. İşte burada sosyal devlet burada başlıyor.
Ve orada sosyal devletin gereğini yapması gerekiyor. Ama ne yazık ki bizim burada işte ekranlarda da biz çok izleyemedik ama hep eleştirileri duyduk. Geliyorlar, enkazın üzerinde fotoğraflar çektiriyorlar. Telefonlarla konuşuyorlar. Her şey şov. Ülkeyi yönetmek yerine algı yönetmeyi tercih ediyorlar. Gelip burada iki resimle biz şurada duruyoruz. Gelmiş dün A K P'li kadın vekil bize soruyor. Ne oldu buradaki anneler diyor. Giyinmiş şıkır şıkır gelmiş. Biz C H P'li vekiller burada bir fiil hem ailelerimizin yanındayız, hem vatandaşımızın yanındayız, hem belediyelerimize gereken desteği, koordinasyonu sağlıyoruz. İşte sosyal devlet olmanın özelliği bunlar. Ama e, vatandaşımız merak etmesin. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz her tür mağduriyetleri giderecek şekilde hazırlar. Ama devlet de merkezi yönetimde gereğini yapmalı burada.
Yine önemli açıklamalarda bulundunuz Jale Nur Süllü. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Tele bir ekranlarına. He, bizlerin sesini duyurmakta her zaman yanımızdasınız. Sizin de göreviniz hiç kolay değil. Size de kolaylıklar diliyorum. Ama dediğim gibi hep birlikte biz başarıp müreffeh e, üzüntüler olduğunda üzülmeyeceğimiz günleri inşa edeceğiz yakındır.
Sağ olun tekrar. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Sayın Jale Nur Süllü'yü ağırladık. Bizler yine konuk ağırlamaya ve arkamızdaki e, gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu arada az önce e, enkaz altında yakınlarını bekleyenlerden birisi fenalaştı ve acilen e, ambulansa taşındı. Bu bilgiyi de sizlere aktaralım. Gerçekten e, çok çok zor saatlerden geçiyoruz.
Eda Ertek, çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen saatlerde yeniden sizlerle olacağız. Çok teşekkür ederiz.